Es liga ekranlarına hoş geldiniz. HEMDEM F K A S F mücadelesi başladı. Keyifli seyirler, iki takıma da başarılar. Enes. Salih savunmanın göbeğinde Mehmet Metin. Şimdi şut pozisyonu, şut! Kaleci ayağıyla. Salih. Gökhan tersi düşündü. Top dışarıda, taç. A S F Bilal'le kullandı hemen. Murat orta yine vücudunu koydu, bir taş daha. Mustafa. Terse Murat. Mehmet Metin. Kaçırdı, arkasında kaleci. Salih. Enes. Gökhan.
Açtın oyunu.
Fırat. Çabası yeterli değil. Top dışarıda, taç. Mustafa. Şimdi pas. Mehmet kafayla karşıladı. Fırat. Mehmet Metin. Fırat yeniden. Gökhan. Enes. Gökhan. Fırat katıldı hata. Gökhan Fırat'ı çok iyi gördü. Çağlar'a bir çalım şut. Savunmanın müdahalesi kaleci Reha. Başladı hemen eliyle, Gökhan karşıladı. Şimdi Salih çekti. Fırat yine araya. Koşuyu yaptı, geçmedi o kez. Bu kez ona top. Murat çıkacak savunmadan topla. Terse bir pas. Top dışarıda, taç. Gökhan. Orta alanda Gökhan. Fırat'la oynadı. Gökhan kaleye bakacak, şut kaleci Reha. Korneri kullanacak HEMDEM F K takımı. Salih gitti topun başına. Orta arkaya savunma. Enes. Salih çekti. Salih pası. Savunma dokundu. Kontra şansı olmadı bu A S F takımı için. Mehmet Metin. Mehmet ortayı yaptı. Savunmada Çağlar. Gökhan şut! Gökhan! Mükemmel gol Gökhan'dan. Öne geçti HEMDEM F K takımı. Gökhan attı. Dakika henüz üç.
Yeniden başladı şimdi oyun. Terse pas şimdi. Rasim, Mehmet Metin. Salih çok iyi döndü. Top yine onda şimdi. Arttırdı vitesi, geçti iki kişi. Top hala onda. Pası Halis. Kale önünde kaçtı pozisyon. Enes karşıladı. Taçı kullanacak A S F takımı. Rasim. Orada hata geldi. Gökhan yine uzaktan. Reha. Enes. Enes kaleye bakacak. Şut. Az farkla dışarıda out. Az farkla dışarıda top. Çağlar. Rasim. Enes. Halis. Halis savunmaya geldi bu dakikalarda. Salih. Fırat. Fırat. Mustafa yerde. Mehmet Metin kafayla karşıladı taç. Çağlar kullanacak. Taç atışını uzun gönderdi. Şimdi şut pozisyonu. Gol mü? Evet gol. Beraberlik geldi mücadeleye. Rasim attı. Eşitlik var şimdi mücadelede. altıncı dakika. Gökhan. Gökhan yine şut. Yandan dışarıda top. Reha, Bilal, Rasim, Enes çok iyi girdi kademeye. Rasim, Salih, Halis, Halis, Halis bastı çekti, attı fake'ini. Salih, Gökhan.
Döndü geriye. Savunmasında Mehmet Metin. Bir çalım, şık da çalım. Şimdi pasını verdi Gökhan'a. Salih çalımı attı. Salih şut gelecek. Top dışarıda. Korneri kullanacak. Halis'le HEMDEM F K takımı. Gökhan'a iyi orta, kafa savunma. Şimdi kontra şansı olmadı. Fırat kaleye baktı. Üstten dışarıda top. Fırat karşıladı.
Bas bas.
Salih iyi döndü. Gökhan şimdi orta alanda Enes. Gökhan yeniden. Fırat. Fırat şut. Çağlar kapattı onu, taç. Gökhan. Salih. Önünü boşaltma çabası, üstten dışarıda top. Salihov. Şutu attı, top üstten dışarı gitti. Reha kullanacak. Kısa başladı Murat'la. Murat bir çalım Gökhan'a. Enes karşıladı. Salihov şık bıraktı. Fırat'la çıkacak şimdi HEMDEM F K takımı. Salihov ayağı paslar Hemdem'de. Şimdi Fırat. Fırat içeri orta. Savunma uzaklaştırdı topu.
Hazırla.
Salihov. Mehmet. Mehmet Metin. Uzaktan denedi kaleci Reha iki hamlede. Rasim geldi savunmaya kadar çıkartacak takımına. Bilal'le anlaşmazlık orada, Mehmet gelişi güzel gönderdi. Şimdi Fırat. Ata. Karşılıklı top kayıpları. Salihov. Top dışarıda, taç. Mehmet Metin. Halis. Salihov çaprazla çevirdi içeri Fırat. Önü kapalı, boşalttı Fırat. Direkten geri geldi top, atak devam edecek Gökhan'la. Salihov aşırttı. Müdahale savunmadan. Yine devam edecek atak Fırat. Fırat'ın şutu üstten dışarıda. Bunalttı HEMDEM F K takımı. Bu dakikalarda A S F takımını dakikada dokuz.
Murat. İnanılmaz hata. Halis. Halis. Gökhan'ı düşündü. Gökhan aldı. Murat geldi, telafi etti hatasını. Enes orada, Rasim orada, Enes Galip. Salih. Yatarak müdahale. Söktü aldı topu. Enes. Gökhan. Enes çıkmadan yetişti. Çevirdi içeri savunma. Gökhan. Salih. Atamadı çalımı Halis. Halis'ten Fırat şimdi. Çağlar karşıladı onu. Topa da müdahale yaptı. Şimdi Enes kaleye bakacak. Savunma. Önünde kaldı yine top Enes'in. Enes iki kişi arasından çıktı. Salih. Şimdi Gökhan. Kaleye baktı, top direkten yeri geldi Gökhan. Yine enfes bir şut çekti. Yine Gökhan. Bir şut daha, yine gol. Mükemmel gol yine Gökhan'dan. Öne geçti yine HEMDEM F K takımı. Üst üste şutlar. Üçüncüsünde golü buldu. Çağlar. Bilal savunmada izleyeceğiz onu bu dakikalarda. Uzun gönderdi. Gönderdiği yerde hiç kimse yok. Taça çıktı top. Fırat kullanacak. Mehmet Metin. Taç atışı. Taç mı out mu? Out'u kullandı. Reha. Bilal. Gökhan. Pres orada. Taç. Çağlar. Çağlar'ın pası istediği şekilde değil. Salih. Enes. Gökhan. Salih ayağı paslar yine HEMDEM F K takımında. Salih iyi girdi. Salih çevirdi içeri. Halis sokundu. Son anda müdahale var mı? Out.
Halis. Fırat. Gökhan. Çekti topu. Gökhan yine şut. Kaleci Reha. Kaleyi gördüğü her noktadan denemeye devam ediyor Gökhan. Yine onun gollerini izleyeceğiz. Halis şimdi hatayı değerlendirecek mi? Şut ağlarda. Halis değerlendirdi hatayı, golü attı. ikiye çıktı fark. Şut doğrudan kaleye. Korner. Korneri kullanacak A S F takımı. Arkaya doğru bir orta. Fırat çıktı savunmadan topla. Pası hızlı. Halis için çok hızlı. Enes. Terse Çağlar. Rasim içeride. Rasim içeride değil. Şimdi şut pozisyonu. İçeri orta. Halis. Rasim karşıladı onu. Rasim. Rasim şut. Enes ayak koydu. Halis kullanacak. Terse. Kontrol. Serbest vuruş. A S F takımı kullanacak şimdi. İki kişilik baraj. Şut kaleci Erdem. Enes. Çıkamadı orta. Murat kullanacak. Taç atışını terse gönderdi. Çağlar'a doğru. İsabetli olmadı bu pas. Mehmet Metin. Salih. Halis. Salih. Salih yerde. Serbest vuruş. Hemdem F K takımının.
Bu ne oğlum, herkes Arda Güler kesildi lan. Serdar Dursun var. Sen mi vuracaksın? Arda Güler. Serdar Dursun sen vur. Yok yok.
Enes Fırat orada topun başında, dört kişilik baraj. Set var adeta. Şimdi üçe indi. Enes aşırtma, top direkten yeri geldi. Mükemmel bir organizasyon yine serbest vuruşta. Enes şut, savunma. Salih bir şut da ondan. Yine savunma. Gökhan. Halis. Fırat. Enes şut deneyecek. Enes yine. Yine şut denedi. İsabetli pas gelmedi orada. Taç atışını kullanacak. Fırat hemen kullandı Mehmet Metin. Ondan kalecisi Erdem. Uzun gönderdi. Bilal girdi araya kafayla. Bilal. Geride Murat. Murat uzaktan. Mehmet Metin dokundu, kaleci Erdem. Gökhan. Fırat. Salih koşuyu attı, şimdi aldı. İyi pas. Salis karşı karşıya çekti. Savunmada Çağlar. Fırat şimdi atak devam edecek. Ayak koydu. Halis. Yerde hakemin düdüğü.
Hocam bir şey yok. Gol yaptım, bir şey yok. Tamam, öyle sert vurmadım yani. Sakin.
Gökhan yine denedi. Salih arkaya Fırat gelişine. Taçı kullanacak. Hemdem F K takımı. Yerden Salih dokundu. Dışarıda out.
Enes attı çalımı. Enes çaprazda. Salih şut kalecinin üstüne. Dönen top Halis'te. Fırat şut. Fırat gol. Reha'dan inanılmaz hata. Fırat attı. Çağlar. Fırat karşıladı. Salih şık çalım. Geçti, önünde boş bir alan. Şimdi kapattılar onu. Fırat. Fırat. Enes şut. Üstten dışarıda top. Bilal. Bastı çekti pası Çağlar'a. Onun pası terse. Top dışarıda. Out. Enes. Salih. Fırat. Salih. Gökhan. Gökhan terse. Fırat için zor top, uzun top.
Gel Enes, hızlı oyna, bir dakika var, hızlı oyna. Çık çık çık, hızlı çık.
Salih.
Bitiyor. Hızlı çık.
Serbest vuruşu kullanacak. Hemdem F K takımı. Topun başında Gökhan. İki kişilik baraj. İşaret geldi. Gökhan, Salih yine iyi organizasyon. Enes. Top dışarıda.
Bırak çıksın.
Enes de yerde.
Hadi Erdem dön. Hoca nereden başlıyor? Ya sen oyna oyna geç oğlum kalene ya. Allah'ım ya.
Mehmet Metin kapatamadı Erdem.
Gökhan üç kişi. Hadi hadi.
Mustafa.
Çok iyi. Sana kafayı ya.
Şut. Erdem.
Tek bravo.
Rasim'in şutu orada. Erdem kurtarışı yaptı. Şimdi Rasim orta arkaya. Kafa top direkten.
Ya kime çarptı ya? Ee hocam.
Ve ilk yarının son düdüğü geldi.